Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Ve in kâne el aynu minel mudari'i mazmumen, muzarinin aynel fiili eğer zammeli olursa feyecuzu inde duhulil cazimi aleyhi, cezmedici dahil olursa caizdir. Ney? El harekatu es-selâtu. Üç hareket caizdir. Ondan bedel eddammu vel fethu vel kesru artı mal idgami, idgamda caiz. Yani idgamla beraber üç hareket caizdir. Daha ve yecuzu fekkuhu. İdgamı fek etmek de caizdir. Ey fekkül idgami. Tekulu lem yemuddu, lem yemudde, lem yemuddi bi harekati dali. Dalı harekelendiriyorsun. Harekelerde okuyorsun. El fethu lil khiffeti. Fetha hafif olduğundan dolayı. Vel kesru li'ennehu el aslu bir hareketi sakini, sakini hareketlendirmede asıl olan kesredir. Ve dammu li itba'il ayni, aynel fiiline tabi kıldığımızdan dolayı da dammeyi veriyoruz. Ve tekulu lem yemdut dersin bi fekkil idgami kema tekaddeme, geride geçtiği gibi. Ve hakeze hukmul emri, emrin de hükmü aynen böyledir. Yani emrel muhatabi, emri hazır kastediyor. Ve illa fe emrul gaibi kad dahale tahtel meczumi. Eğer emri hazırı burada kastetmesek zaten emri gayip meczum olan fiili muzarinin altına girmiştir. Yani yecuzu fil emri izâ kâne fi'lel vahidi, müfret müzekker olursa caizdir. Ma yecuzu fil mudari'il meczumi, meczum olan fiil muzaride ne caizse burada da aynı şey caizdir. Ve la tensa, unutma, ma tekaddeme, geride geçeni, min ennehu yecibu, vaciptir izâ ittasale bil fi'li eliful damiri. Geride demiştik zaten. Elif bitişirse idgam vaciptir. Evvavuhu ev yauhu. Vav da bitişirse ya da bitişirse aynı şekilde idgam vaciptir. Ve yemteni'u, idgam mümtenidir. İzâ ittasale bihi nunu cemaati nisai, cem müennes nunu bitişirse fe inkâne, şayet olursa meksurel ayni, aynel fiili kesreli olursa ke yefirra ev meftuhahu, ya da fethalı olursa ke ya'adda fetekulu firra firri ve adda addi dersin. Bi kesril lami ve fethiha lima tekaddeme, geride geçmişti zaten. Vefrir ve'dat, böyle de okuyabilirsin. Bir fekkil idgamı, idgamı fek ediyorsun. Ve in kâne mazmûmel ayni, eğer aynel fiili zammeli olursa fetekulu muddu, mudde, muddi, emri hazırda. Bir hareketi dali, dalı harekelendiriyoruz.
Eddammu vel fethu vel kesru bi harekati dali, oradan bedel yaparsak eddammi vel fethu vel kesri deriz. Vemdud bi fethil idgami kema zükre fil mudari'il mezumi, mezum muzaride zikredildiği gibi. Vakat ruviyet el harekatu selâsu fi kavli Cerir. Cerir'in şu şiirinde üç harekede rivayet edilmiştir. Zummu, zumme, zummi el menazile, konaklanan yerleri kötüle, karala. Bade menziletil liva, liva denen yerde, yani liva diye bir konaklanan yer varmış. Orası şairin çok hoşuna gitmiş. Onun dışındaki bütün yerleri ne yap diyor? Karala diyor. Daha vel ayşe ba'de ulaikel eyyami. Bir de geçirdiğimiz günler, zamanlar oradaki zamandı, oradaki günlerdi. Onların dışındaki, o yerin dışındaki geçirmiş olduğumuz zamanı da, günleri de ne yapsan? Levme et. Demek ki o bölgede bu şair mutlu günlerini orada geçirmiş, mutlu zamanını orada geçirmiş. Diğer yerlerde mutlu olmamış. Belki de sevdiğinden ayrıldığı için. Vel a'rafu el efsahu, en çok bilinen, en fasih olan el kesru, kesredir fi misli hadihi sureci. Çünkü kendisinden sonra sakin gelmiştir. Kesrelemek daha iyidir. Yani inde iltikai sakineyni. İki tane sakin yan yana gelirse kesrelemek daha iyi olur. Ve mimma ca'e bi fekkil idgami kavluhu. Şairin şu sözü de idgam yapılmamış, fek olmuş burada. U'dud minerrahmani fadlan ve ni'meten. Allahu Teala Hazretlerinden sana bir fazilet, bir nimet olduğunu kabul et. Aleyke, senin üzerine, izâ mâ câe lil hayri talibu. Sana bir kişi gelip de senden bir şey istiyorsa, bir talepte bulunuyorsa, bu bir dilenci de olabilir, ilim talebesi de olabilir. Yani kısaca bir kişi gelip de senden bir şeyler talep ediyorsa, bu Allahu Teala Hazretlerinin sana bir nimetidir, bir fazilet, nedir? Bir fazlıdır, bir
Nimetidir.
nimetidir.
U'dud. Vel muradu cevazul idgami ve fekkuhu indena. Tabi vel muradu cevazul idgami ve fekkihi indena. Tabi bize göre idgam ve fek caizdir. Ve illa eğer bize göre demezsek fel idgamu vacibun fi Beni Temim. Beni Temim kabilesine göre idgam vaciptir. Ve mümteni'un fil hicaziyyine. Evet. Hicazlara göre de nedir?
Mümteniyedir.
Burada mümtenidir. Yani evet. Ne mümteni olan nedir?
Yani mutlaka fek mi yapılacak?
Yani sanki öyle anlaşılıyor. Halbuki az önce indene dedi. Biz zaten Hicazlara göre konuşuyoruz. Burada da Taftazani artık neyi kastettiyiz? Oldu mu şey?
Seydam burada mesela Hicaz dediği, yani Hicaz derken mesela Basra'dan filan farklı bir şey olarak mı bahsediyor?
Yasin?
Hani Basra, Kufe.
Eyvallah ama burada
Acaba hani kendisini Basra olarak mı şey yapıyor?
ama genelde biz Kur'an-ı Kerim zaten Hicaz lügatına göre gelmiştir. Biz de
Evet Seydam.
Hicaz lügatına göre şey yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Yani burada niye böyle dedi anlamak zor yani. Hadi dersin ki şiirden dolayı burada şair ne yaptı onu fek etti ama bazı başka yerde geldiği zaman fe'uddu diyemez miyiz yani burada?
Seydam bir Tedricül Edaniye falan bakarım inşallah ben.
Bir bak. Evet. U'dud. Yahut da emri hazır geldiği zaman uddu. Udda uddi deriz yani az önce yukarıda zaten kendisi söyledi yani.
Evet.
O hemze-i vasıl hasfe gider. Kalu söylediler ve ize ittasale bil meczumi meczum olana bitişirse halel idgami idgam halinde ne bitişirse ha damiri damir hası lezime vechun vahidun o zaman tek bir vecihle okunur. Nahvu ruddaha bil fethi ve rudduhu bid dammi alel efsahi burada tek şekilde okunur. Ve ruye ruddihi bil kesri kesriyle de okunmuştur. Ve huve daifun zayıf bir görüştür.
Ve'lem enne hukme sülâsiyyil mezidi fihi, sülasi mücerretlerden bahsettik. Mezitlerin hükmüne gelince fi cemi'i ma zukire hukmul mücerredi. Aynen mücerred gibidir. Ve in lem yezkurhu el musannifu. Musannif Hazretleri her ne kadar zikretmese de iktifaen bil asli, çünkü sülasi mücerretler asıldır, onunla yetinmiştir. Fel ya'tebirhu en naziru, artık nazır, nazar eden, okuyan kişi ne yapsın? Buna itibar etsin.
Evet.
Ve la yahfe şey'un minhu ala men ittala ala ma zekernahu. Geride söylediklerimize muttali olan kişi üzerine ne olmaz? Herhangi bir kapalı bir taraf kalmaz. Ve tekulu fismil faili maddun dersin. Bil idgami vücuben, hem de vaciptir. Niçin? Li içtima'il misleyin. İki tane aynı harf toplanmıştır. Ma ademil mani, bir de engel yoktur. Evet, ve iltikâ'u sakineyni ala haddihi. Burada iltikâ'u sakineyn de şeydir, haddi üzerinedir.
Evet.
Vel aslu madidun idi. Maddani maddune ve mededetun maddetun maddetani maddatun ve mevaddu diye devam eder. Ve tekulu fismül mef'uli memdudun kemensurin min gayri idgamin, idgam yapamazsın li hululil fasili beyne harfeyi tad'ifi, çünkü şeddelenen harfler arasında bir fasıla vardır. Ve huvel vavu, ki o da vav'dur. Fehuve kes sahihi bi aynihi. Burada aynen sahih fiil gibidir. Herhangi bir değişiklik yapılmaz. Ve emma el mezidu fihi, mezidu fihe gelince fesmul faili ve esmul mef'uli minhu, ismu fail ve ism mef'ul tabiun lil mudari'i, muzariye tabidir. Fe in kâne minel ebvabi el mezkureti, evet, zikredilen bablardan olursa yecibu, idgam vaciptir. Ve illa onlardan değilse yemteni'u, idgam mümtenidir. Ve emma er-ruba'iyyu, peki rubaiye gelince fela mecale lil idgami fihi, aslen onlarda idgama yol yoktur. Hâzâ evanu teşmiri zeyli. Bu vakit neyin vaktidir?
Eteği, yani biz mesela diyelim ki bir işe başlayacağımız zaman kolları sıva, değil mi? Kolları ne yaparız Yasin? Katlarız böyle, değil mi?
Evet Seydam.
Araplarda da fistan giydikleri için onlar diyelim ki bir yerden geçeceklerinde eteklerini biraz kaldırırlar. Çamurlu, kirlenmesin, tozlanmasın.
Hı hı.
Oldu mu inşallah?
Evet Seydam.
Niçin? Yani zeyli toplayacağız. Li tahkikil mu'telli vel mehmuzi. Mu'tel ve mehmuzu böyle ele almanın vakti geldi. Fenukaddimu el mu'telle alel mehmuzi. Mu'tel olanı mehmuz olana takdim ediyoruz. Lima lehu minel aksami vel ebhasi. Çünkü onun bir takım kısımları vardır. Bir takım meseleleri, konuşulması gereken meseleleri vardır ki ma leyse lil mehmuzi, mehmuzda olmayan şeyler. Fekeennehu yuharriku nefses sami'i, sanki işitenin, sami'in nefsini harekete geçiriyor fi talebihi. Bir an önce ondan bahsetse de öğrensek. Likevnihi eksere bahsen, çünkü mu'telde ne vardır? Daha çok konuşma, daha çok bahisler vardır.
Evet Seydam.